Merhabalar. Şimdi sizlere Ayvalık'tan Trabzon'a olan tam bin dört yüz kilometrelik yolu standart range ile nasıl geldiğimizi göstereceğiz. Ee, videoyu izlerken e, kısım kısım atlamalar olabilir. Yorgunluktan ve hastalıktan dolayı e, bazı yerleri çekmeyi unuttum. Ama en önemli kısım olan şarj molaları, e, yol durumu ve standart range ile bu yolu nasıl yapabileceğiniz konusunda detaylı bir rehber hazırlamaya çalıştım. İki bölümden oluşuyor videomuz. Birinci kısım yol üzerindeki duraklarımız ve yolla ilgili planlamalar. İkinci kısım ise bir özet kısmı olacak. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Evet, Ayvalık'tan yola çıktık. Şu anda şarjımız yüzde seksen dokuz. Trabzon'a tam bin dört yüz kilometre yolumuz var. Trabzon için planladığımız rotamız Bursa, Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun ve Trabzon olacak. Şu anda ilk planımız bu gece saat on iki, biraz geç çıktık. Bu gece itibariyle bir Samsun'a varıp Samsun'dan yarın da Trabzon'a geçiş yapmak. Planladığımız dört kez şarj. Bunların birisi Susurluk'ta, birisi Bozüyük'te, birisi Polatlı ile Ankara arası Temelli'de, diğeri ee, Sungurlu'da. Sungurlu'dan sonra da bir aksilik olmazsa Samsun'a kadar şarjımız bize yetecek gözüküyor. Yani dört kez şarjla ki her biri yaklaşık yirmi dakikalık şarj molasıyla e, yaklaşık yolun bin kilometrelik kısmını tamamlayacağız. Samsun'dan Trabzon'a üç yüz kilometre var. Samsun'da akşam doldurduğumuzda yarın bizi zaten Trabzon'a atacaktır. Bir altmış bir plakaya daha denk geldik yolda. Ona da selam verelim. Yolculuğumuz başladı. Ara ara kesitler alacağım ben sizlere böyle. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi Ayvalık'tan saat on iki gibi çıktık. Saat iki buçuk. Ee, yolumuza otoban üzerinden devam ediyoruz Bursa'ya doğru. İlk şarj molamızı verdik Susurluk'ta. Susurluk O yüz yetmiş sekiz e, dinlenme tesisiydi yanılmıyorsam. Şimdi orada Z E S'in dört yüz kilowattlık bir tane makinesi var. iki soket var. Gördüğüm yanında dört tane de aktif kurulmuş. Onlar da e, bugün yarın çalışmaya başlayacaklar. Yani toplam dört yüz kilowattlık on soket olacak orada. Bilindiği üzere bizim aracımız zaten yüz seksen kilowatt maksimum şarj hızı alabiliyor. Uygun optimum şartlarda.
Şimdi e, ben oraya yüzde yirmi ile girdim. Ayvalık'tan yüzde doksanla çıktım. Ayvalık'tan Balıkesir'e doğru gelirken bayırlar var bildiğiniz üzere ve bugün aşırı rüzgar var. E, hem araba dolu, Trabzon'a döndüğüm için valizler var. Klima yirmi ikide sabit. Şimdi tüm bu şartları baktığımızda bir de otobana çıktığımda yüz otuzdan aşağı düşmedim. yüz otuzda sabit gittim. Çünkü orada mola verecektim ve şarjımı biraz daha düşük oraya varmak istedim ki mevcutta e, şarjımızı hızlı başlatabilelim diye. Size önerim, ZES'i kullanacaksanız muhakkak e, rezervasyon yaptırın. Ben oradayken mevcutta bir tane e, performans geldi. Yanımda Togg şarj oluyordu. Hemen ondan sonra Porsche geldi. Ben rezervasyon yaptırmamış olsaydım e, onlar beni e, bekletecekti. Ben onları bekleyecektim şarj için. Şimdi e, şarjım yüzde doksanla yola çıktım. yüzde yetmiş dokuz. Bozüyük'te diğer molamı vereceğim. Bozüyük'e çıktığımda yüz otuzla oraya gittiğim için yüzde sekizle varırsın diyordu ama bakın şimdi yüz ona sabitlediğim için otobanda daha optimum şartları sağladı araba ve yüzde on dörtle Bozüyük'e varırsın diyor. Benim de zaten amacım yüzde on beş oldu gördüğünüz gibi. yüzde on civarı bir hızla varmak, şarjla varmak. Çünkü yüzde onla vardığımda yüz seksen ile dört yüz kilowattlık makine var yine orada. Cayır cayır şarjımızı edebiliriz. Şimdi bir sonraki istasyon Bozüyük'te tekrar görüşürüz. Durağımız Bozüyük Sarar A V M. Ee, buraya yüzde on üç ile vardık. Gördüğünüz gibi. Şimdi yolculuk B dediğimiz Ayvalık'tan çıktığımda sıfırladım. üç yüz altmış yedi kilometre oldu. Ortalama tüketimimiz yüz doksan dört watt. O da şöyle, zaten otoban vardı ve Bursa çevre yolu vardı. Ben de hiç planlamam olduğu için yavaş gitmedim. yüz yirmi yüz otuz gidiyorum. Gördüğünüz gibi son şarjdan beri otobanda olduğu için şarj yüz seksen dokuz wattla buraya kadar geldim. Şimdi şarj hızımıza bakalım. yüzde on üç ile birlikte ZES'in dört yüz wattlık şarj cihazına takacağız. Bildiğiniz üzere ZES'te araç tanıma sistemi var. Şöyle bir çıkaralım. Evet. Araç tanıma var. Sadece kapağımıza dokunuyoruz. Takıyoruz ve birkaç saniye içinde şarjımız başlayacak. Onu da gösterelim. dört yüz wattlık makine, yüzde on iki şarjla geldik. Evet, makine çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Hiç ne bir Q R okutma ne herhangi bir başka bir şey söz konusu değil.
Başlasın, gösterelim. Evet, yeşiller yandı. Şimdi şarjımız başlıyor. Burada toplamda ee, dört tane Zes'im var. iki tane de Astor'un hızlı, hızlı şarjı söz konusu. Soket sorunu yok yani burada. Şimdi yüzde on üç gördüğünüz gibi. Batarya ön ısıtma yapmadığım halde bakalım kaç alacak aracımız. Şimdi burada yaklaşık ben yüzde doksan şarj edeceğim. Bir sonraki istasyon Polatlı'yı geçtikten sonra Temelli var. Orada Turga'da duracağım. Bakın. Batarya ön ısıtma yapmadığım halde cayır cayır şarjımızı alıyor. bir nokta iki kilowatt aldı bile. Şimdi kettle olduğu için bizim bataryalar aynı seviyeyi çok uzun süre korumuyor. Hatta hiç korumuyor. Bak hemen yüz altmış, yüz elli, yüz kırk yedi başladı düşmeye. Ama genel toplama vurduğumuzda şarj hızı çok iyi arkadaşlar ya. Bak yüz kırklara düştü bile. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, şimdi şarjla ilgili son bir gösterelim. Şimdi şarjımız yüzde seksen iki oldu. on üçtü taktığımızda ve yirmi yedi dakikada yüzde on üçten yüzde seksen üçe geldi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde şarj oluyor. yüzde yetmişini yirmi yedi dakikada aldı araç. Artık zaten yüzde doksan doldurup sonra iki yüz otuz kilometre sonraki Temelli'de duracağız. Orada görüşmek üzere. Şimdi bir güncelleme yapayım arkadaşlar. Ee, hep bahsettik, forumlarda yazdık, Telegram'da da konuştuk bunu. yüzde yüz şarj ettiğimiz halde kalibrasyondan dolayı üç yüz doksan üç kilometre gösteriyordu araba. Ve hani bu kadar mı gidecek diye herkes bir, e, haklı olarak isyan etti. Çünkü dört yüz elli beş kilometre bunun Tesla sitesinde V L T P olarak bir menzili söz konusu. Şimdi ben yüz yirmi sabit gidiyorum. Detayı göstereyim sizlere. Bakın yüzde elli iki şarjım var netlesi. Ve menzilimize bakalım. iki yüz beş kilometre. Yani düz hesapla dört yüz on kilometre uzun yolda gördüğünüz gibi otuz bir derecede ve klima açık bir şekilde yol yapıyoruz.
Herkese merhaba. Şimdi Eskişehir'den Sivrihisar'a doğru yoldayım. Ee, yaklaşık bir saat yirmi dakika sonra yine şarjda duracağız. Polatlı'yı hemen geçtikten sonra Temelli'de Trugo'nun yüz seksen kilovatlık şarj istasyonu var. Orada mola vereceğiz. Şimdi şarjımız yüzde altmış beş, yüzde doksan iki ile çıktık Bozüyük'ten. Hızımız sabit. yüz on beşe sabitlemişiz. Hız sınırımız yüz on zaten bu yolda. Dümdüz yol, bilenler bilir. Ee, şimdi aracın gösterdiği yüzde yirmi beş ile oraya varacağız. Yani herhangi bir şarj sorunumuz da söz konusu değil. Şöyle gösterelim. Şu anda yüzde altmış beşteyiz. Ee, oraya da yüzde yirmi altı ile varacağımızı gösteriyor. bir saat yirmi iki dakika. Hiç Ayvalık'tan çıktığımızdan beri şarj sorunu yaşamadım. Dediğim gibi bir, e, Susurluk'ta durduk. Bozüyük'te bir yemek molası verdik. Tam otuz dakikada yüzde on üçten yüzde doksan üçe doldu araba. Mükemmel bir rakam. Yarım saatte yüzde seksen şarjımızı aldık ve yola devam ettik. E, hep söylediğimiz gibi ne kadar şarjı düşük bir şekilde, bataryanız boş bir şekilde girerseniz şarja o kadar hızlı bir şekilde dolum sağlıyor. E zaten otuz dakika bir yemek molası, bir çay molası ile birlikte bitti. Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle gösterelim. Sivrihisar kırk altı, Ankara yüz seksen kilometre yolumuz var. Diğer istasyonlarda görüşmek üzere. Herkese merhaba. Şimdi, e, dün itibariyle yolculuğumuzu Samsun'a kadar devam ettirdik. Samsun'da bir mola verdik. E, şu anda Ünye civarlarındayım. Shell'deyim. E, dün akşam otele vardığımızda video çekemedim. O da şundan dolayı çok yorgunduk. Saat zaten bir buçuktu. E, Temelli'den sonra ilk şarj molamızı, e, Çorum civarına varmadan Susurluk'ta verdik. Susurluk'ta yalnızca bir on dakika durduk ama. Ondan sonra Çorum'da, e, yine bir on dakika şarj molası verdik. O şarjla birlikte yaklaşık yüzde yirmi ile birlikte Samsun'a vardık. Samsun'da konakladığımız otelde maalesef şarj imkanı yoktu. Ee, Samsun'un hemen, e, çıkışı diyeyim, limanın orada bir A V M'de en yakıtta durdum. En yakıtta şarj ettim. Şimdi, e, malum çocukla seyahat ettiğimiz için, e, Durmak durumundaydık. Durduk ve şarjı taktık gene. Gördüğünüz gibi ekstra sadece bir iki defa şarja taktık. Onun dışında şarj işlemimiz olmadı. Şimdi biraz şöyle göstereyim. Şu anda araba yüzde doksan dörtte. Açalım menümüzü. Şimdi Ayvalık'tan çıktığımızdan beri bin yüz altmış bir kilometre yol yaptık. Ve toplamda yüz altmış dokuz watt ortalamamız var. E, bu otoban hızları dahil. Yanımıza bir tok geldi ve kapıyı açarken canlı yayında hemen kapımıza vurdu. Yani insanların şu saygısızlığına diyecek bir şey yok. bin yüz altmış bir kilometre oldu. Daha yolumuz var. Araba toplamda iki bin iki yüz doksan beş kilometre oldu. Ee, bunun yüksek olmasının yegane sebebi yani bir yüz on yedi watt, on yedi kilowatt diyelim. Hem araba dolu bildiğiniz üzere, hem klima sürekli yirmi ikide otomatik ayarlı. Biz Karadeniz sahiline indiğimiz için yirmi sekizlerde şarjım şey, e, hava durumumuz. E, bir de ben yavaş gitmeyi sevmiyorum. Sık sık dururum. Önemli değil. iki yüz kilometrede bir dururum. Ama, e, hızdan yani yüze bağlayayım gideyim yapmam. Şu anki veri bu şekilde arkadaşlar. Şu üstte gördüğünüz bin altı yüz otuz üç ise Eskişehir'den çıktığımda şöyle göstereyim. Ayvalık'a gidip oradan buraya dönüşteki toplam kilometre. Yani yaklaşık dört gündür bin altı yüz kilometre yol yaptık ve bin on altı nokta yedi diyelim kilowattlık bir ortalamamız söz konusu. Şimdi burada bir yüzde yüz yapacağım arabayı. Ee, o da şundan dolayı bakın yüzde doksan altı olduğu halde, e, otuz kilowatt hızla almaya devam ediyor. O da şundan bir kalibre etsin kendini. Bildiğiniz üzere bizim kalibrasyonumuz var yüzde yüzde. Bir kalibrasyonumuzu sağlasın. Ee, yol boyu videolar çekmeye devam edeceğim. Arada çok yorgunum. İki gündür hastayım. Şey pardon, bir haftadır hastayım. İki gündür artık iyileşmeye başladım ama ara ara video çekmeyi unutuyorum. Sorularınız olursa yorumda lütfen belirtin. Bir sonraki durakta, e, görüşmek üzere.